43. İkinci cilt, 66. mektup. Bu mektup, Arabi olarak, Hindistan valilerinden, Hanı Hanan'a, rahmetullahi teâlâ aleyh, yazılmış olup, tevbe, inabet, vera ve takvayı anlatmaktadır. Mektubuma, besmele ile başlıyorum. Yani, bu mektubu yazabilmek için, rahmeti, ihsanı bol olan Allahü Teala'ya sığınıyor, ona güveniyorum. Her hamd, şükr onun hakkıdır. Onun seçtiği, sevdiği iyi insanlara selam ederim. Kıymetli ömrümüz günah işlemekle, kusur kabahat yapmakla, yanılmakla, faydasız, lüzumsuz konuşmakla geçip gidiyor. Bunun için tövbeden Allahü Teala'ya boyun bükmekten söyleşmemiz, vera ve takvadan konuşmamız hoş olur. Nur suresi 31. ayeti kelimesinde mealen, ey müminler, hepiniz Allahü Teala'ya tövbe ediniz. Tövbe etmekle kurtulabilirsiniz buyurmuştur. 28. cüz sonundaki Tahrim suresi 8. ayeti kerimesinde mealen Ey iman eden seçilmişler Allahü Teala'ya dönünüz. Halis tövbe edin. Yani tövbenizi bozmayın. Böyle tövbe edince Rabbiniz sizi belki affeder ve ağaçlarının köşklerinin altından önünden sular akan cennetlere sokar buyurmuştur. En'am suresi 120. ayet-i kerimesinde mealen açık olsun gizli olsun günahlardan sakınınız buyurmuştur. Günahlarına tövbe etmek herkese farz-ı aynıdır. Hiç kimse tövbeden kurtulamaz. Nasıl kurtulur ki peygamberlerin aleyhimüs salavatü ve teslimat hepsi tövbe ederdi. Peygamberlerin sonuncusu ve en yükseği olan Muhammed aleyhi ve aleyhi buyuruyor ki kalbimde envar-ı ilahiyenin gelmesine engel olan perde hasıl oluyor. Bunun için her gün yetmiş kere istiğfar ediyorum. Yapılan günahta kul hakkı bulunmayıp zina yapmak, alkollü içki içmek, çalgı dinlemek, yabancı kadınlara bakmak, Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz tutmak ve Şii, Nusayri, Vehhabi ve başka yanlış inanışlara saplanmak gibi yalnız Allahü Teala ile kendi arasında olursa böyle günahlara tövbe etmek, pişman olmakla, istiğfar okumakla Allahü Teala'dan utanıp sıkılıp ondan af dilemekle olur farzlardan birini özürsüz terk ettiyse, tevbe için bunlarla birlikte o farzı da yapmak lazımdır. Tergibü Salat'ta diyor ki, hadisi şerifte buyuruldu ki, bir namazı özürsüz vaktinden sonra kılan 80 hukbe cehennemde yanacaktır. Bir hukbe 80 senedir. Her senesi 360 gündür her günü 80 dünya senesidir. Kazaya kalan namazı kılacak kadar vaklerin her biri geçtikçe bu bir namazın günahı kat kat artar. Ya birkaç namaz olursa çok çetin olur. Her ne bahasına olursa olsun bir an önce kaza etmek ve affı için tövbe etmek, çok yalvarmak lazımdır. Namaz kılmayanın Allahü Teala'nın büyüklüğü karşısında titremesi, erimesi lazımdır. Allahü Teala'nın emirlerine farz, yasak ettiği şeylere haram denir. Farzları yapmaya, haramdan sakınmaya ibadet etmek denir. Allahü Teala ibadet yapanları sever. Bunları ahirette cennete sokacağını, sonsuz nimetler vereceğini Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. İnsan sözü değildir. Haram işleyen cehennemde yanacaktır. Haramlar derece derecedir. Büyük haramın cezası çok olacaktır. Büyük haramlardan biri beş vakit namazdan birini vaktinde kılmamaktır. Namazın farz olduğuna inanmayan kafir olur. Kafir Müslüman değildir. Cehennemde sonsuz yanacaktır inanıp da tembellikle kılmayan kafir olmaz buna fasık denir fasık yine müslümandır haram işlediği için bir müddet cehennemde yanacaktır bir namazı vaktinde kılmayanın bunu kaza etmesi farzdır kaza etmezse bir namaz için 80 hukbe yanacaktır hiçbir ibadeti hiçbir iyiliği onu cehennemden kurtarmaz yalnız bir Müslümana bir farzı öğretirse, bu azaptan kurtulur. Fakat bunun hem kaza kılması, hem de haram işlemekle meşhur olmaması lazımdır. Mesela, kadınların başı, saçı, kolu, bacağı açık sokağa çıkması haramdır. Buna nasihat vererek veya ehli sünnet aliminin yazmış olduğu doğru bir din kitabı vererek haram işlemesine mani olanın bütün günahları affolur. Fakat kendisinin bir haram işlememesi lazımdır. Ancak bunun kaza borçları affolur. Cehennemde yanmaktan kurtulur. Hakikat kitabevinin bütün kitapları doğrudur. Günahta kul hakkı da varsa, buna tövbe için kul hakkını hemen ödemek, onunla helalleşmek, ona iyilik ve dua etmek de lazımdır mal sahibi hakkı olan ölmüş ise ona dua istiğfar edip çocuklarına varislerine verip ödemeli bunlara iyilik yapmalıdır. Çocukları varisleri bilinmiyorsa mal ve cinayet miktarı parayı fakirlere miskinlere sadaka verip sevabını hak sahibine ve eziyet yapılana niyet etmelidir. Ali radıyallahu anh buyuruyor ki Ebu Bekr radıyallahu an doğru sözlüdür. Ondan işittim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günah işleyen biri pişman olur, abdest alıp namaz kılar ve günahı için istiğfar ederse Allahü Teala o günahı elbette affeder. Çünkü Allahü Teala Nisa suresi 109. ayetinde biri günah işler veya kendine zulmeder sonra pişman olup Allahü Teala'ya istiğfar ederse Allahü Teala'yı çok merhametli ve af ve mağfiret edici bulur buyurmaktadır dedi. Bir hadisi şerifte bir kimse bir günah işler sonra pişman olursa bu pişmanlığı günahına kefaret olur yani affına sebep olur buyurdu. Bir hadisi i şerifte, günahı olan kimse istiğfar eder ve tövbe eder, sonra bu günahı tekrar yapar, sonra yine istiğfar söyler, tövbe eder, üçüncüye yine yapar ve yine tövbe ederse, dördüncü olarak yapınca, büyük günah yazılır, buyurdu. Bir hadisi i şerifte, müsevvifler helak oldu, buyurdu. Yani İleride tövbe ederim diyenler tövbeyi geciktirenler ziyan etti. Lokman Hakim veli veya peygamber idi. Radiyallahu Teala anh. Oğluna nasihat ederek "Oğlum, tövbeyi yarın'a bırakma. Çünkü ölüm ansızın gelip yakalar." dedi. İmam-ı Mücahit buyuruyor ki her sabah ve akşam tövbe etmeyen kimse kendine zulmeder. Abdullah İbni Mübarek buyurdu ki, Haram olarak ele geçen bir kuruşu, sahibine geri vermek, yüz kuruş sadaka vermekten daha sevaptır. Alimlerimiz buyuruyor ki, haksız alınan bir kuruşu, sahibine geri vermek, kabul olan altı yüz haçtan daha sevaptır. Yaran Rabbi, kendimize zulmettik. Bize acımaz, affetmezsen halimiz pek fena olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allahü Teala buyuruyor ki, ey kulum emrettiğim farzları yap, insanların en abidi olursun yasak ettiğim haramlardan sakın vera sahibi olursun verdiğim rızka kanaat eyle insanların en ganisi olursun kimseye muhtaç kalmazsın peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ebu hureyreye radiyallahu an buyurdu ki vera sahibi ol ki insanların en abidi olursun Haseni Basri rahmetullahi aleyh buyurur ki zerre kadar vera sahibi olmak bin nafile oruç ve namazdan daha hayırlıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyurdu ki kıyamet günü Allahü Teala'nın huzurunda kıymetli olanlar vera ve züht sahipleridir. Musa aleyhisselama vahyedilmiştir ki, bana yaklaşanlar, sevgime kavuşanlar içinde, de, vera sahipleri gibi yaklaşan olmaz. Büyük alimlerden bazısı buyurdu ki, bir kimse, şu on şeyi, kendine farz bilmedikçe, tam vera sahibi olmaz. Gıybet etmemeli, mü'minlere suizan etmemeli, kötü bilmemeli, kimseyle alay etmemeli yabancı kadınlara, kızlara bakmamalı. Doğru söylemeli. Kendini beğenmemek için Allahü Teala'nın kendisine yaptığı ihsanları, nimetleri düşünmeli. Malını helal yere harc edip haramlara vermemeli. Nefsi keyfi için mevki makam istemeyip buraları insanlara hizmet yeri bilmeli. Beş vakit namazı vaktinde kılmayı birinci vazife bilmeli. Ehli sünnet alimlerinin bildirdiği iman ve işleri iyi öğrenip kendini bunlara uydurmalı. Ya Rabbi, bizlere ihsan ettiğin nuru, hidayeti arttır. Bizi affet. Sen her şeyi yapabilirsin. Kerem, şefkat ve ihsan sahibi kıymetli efendim. Bütün günahlara tövbe etmek nasip olur ve vera ile takva yani haramların ve şüpheli olanların hepsinden sakınmak müesser olursa büyük nimet yüksek devlet ele geçmiş olur. Bu ele geçmezse bazı günahlara tövbe etmek ve bazı haramlara vera eylemek de nimettir. Bu bazıların bereket ve nurları Belki hepsine sirayet eder de bütün günahlara tevbe etmeye ve tam vera sahibi olmaya yol açar. Bir şeyin bütünü ele geçmezse hepsini elden kaçırmamalıdır buyuruldu. Yarınbi, bize beğendiğin şeyleri yapmak nasibeyle. Peygamberlerin en yükseği, efendisi, izzet şeref yolcularının reisi olan Muhammed Mustafa'nın Aleyhi ve aleyhim ve ala ali kullin minessalavati eftaluha ve minet teslimati ekmeluha sadakası olarak bizleri senin dininde bulunmaktan ve sana itaat etmekten ayırma Dünyaya milyarlarca insan gelmiş. Bir müddet yaşamışlar, sonra ölüp gitmişler. Bunların bazıları zenginimiş, bazıları fakir Kimi güzel imiş, kimi çirkin. Kimi zalim imiş, kimi mazlum. O hallerinin de hepsi geçti, unutuldu. Onların bir kısmı inanmış, Müslüman idi. Geri kalanları inanmamış kâfirlerdi. Hepsi ya sonsuz yok olacak yahut kıyamet kopup tekrar dirilip inanmayanlar sonsuz azap çekecek. Her iki halde de inanmış olanlara hiç azap, hiç sıkıntı yok. Ama ikinci halde inanmayanlar sonsuz ve pek acı azap çekecekler. İnanmış olarak ölmüş olanlar şimdi tam rahat ve huzur içindeler. İmansız olanlar ise sonsuz olarak ateşte yanmak ihtimali korkusu içindeler. Ey insan, iyi düşün birkaç sene sonra sen de bunlardan biri olacaksın. Şimdi geçmiş senelerin nasıl bir hayal oldu ise o zaman bütün ömrün, bütün hayatın, çalışmaların, didinmelerin hep hayal bir rüya gibi olacak. O zaman sen o iki kısmın hangisinden olmak istersin? Hiçbirinden olmak istemem diyemezsin. Buna imkan yok. Çaresiz onların arasına gideceksin. Sonsuz ateşte yanmayı ihtimal bile olsa ister misin? Allah'ın var olduğunu, cennete, cehenneme inanmayı akıl da, ilim de, fen de reddedemiyor. Böyle şey olamaz diyemiyorlar. İnanmayanlar, inkar etmelerine akl ile, fen ile bir vesika gösteremiyorlar. Halbuki inanmak lazım olduğunu gösteren vesikalar sayılamayacak kadar çoktur. Dünya kütüphaneleri bu vesikaları bildiren kitaplarla doludur. Onlar nefslerine, zevklerine aldanarak inkar ediyorlar. Zevklerinden başka bir şey düşünmüyorlar. Halbuki İslamiyet zevki yasak etmemiştir. Zevklenmenin zararlı olmasını yasaklamıştır. O halde aklı olan kimse zevklerini Allahü Teala'nın gösterdiği yoldan temin eder. İslam'ın güzel ahlakıyla süslenir. Herkese iyilik eder. Kendisine kötülük yapanlara iyilikle karşılık verir. İyilik yapamazsa, hiç olmazsa sabreder bölücü olmaz, yapıcı olur. Böylece kendisi de hem zevklerine hem de rahata, huzura kavuşur. Hem de ahiretin sonsuz azaplarından kurtulur. Görülüyor ki bütün rahatlıkların, saadetlerin başı iman etmekte, Müslüman olmaktadır. Yani ahkamı İslamiyeye uymak lazımdır. Allahü Teala kullarına çok acıdığı için faydalı şeyleri yapmalarını emretmiştir. Bu emirlere farz denir. Zararlı şeyleri yasak etmiştir. Bunlara haram denir. Farzların ve haramların hepsine ahkamı İslamiye denir. Dinler Allahü Teala'nın kullarına rahmetidir, ihsanıdır ahkâm-ı İslamiye'ye uyanın duaları muhakkak kabul olur. Namaz kılmayanın, açık kadınlara bakanın ve haram yiyenin, içenin ahkâm-ı İslamiye'ye uymadığı anlaşılır. Bunun duaları kabul olmaz. İslamiyete inanan ve uyan Allahü Teala'nın ihsanına kavuşur, mes'ud olur. İnanmayan bu saadetten mahrum kalır. İman etmek de çok kolaydır. İman etmek için bir yere para vermek, mal vermek, zor bir iş yapmak, birisinden izin almak gibi hiçbir şey yapmak lazım değildir. Hatta imanlı olduğunu kimseye bildirmek, belli etmek bile lazım değildir. İman altı şeyi öğrenip bunlara kalbinden gizlice inanmak demektir. İman eden Allahü Teala'nın emirlerine teslim olur. Yani seve seve yapar. Böylece Müslüman olur. Kısacası her mümin Müslümandır. Her Müslüman mümindir.